Arçelik No Frost buzdolabı. Sebzelik kısmında su var. Alt tarafı su akıtıyor. Modeli neymiş bakalım. Ee, yirmi dört seksen sekiz O N B Y. Yanlış görmüyorsam. Evet. Buzdolabının sebzelik kısmında su olmasının tek nedeni. Şimdi bakalım. Neymiş şimdi su akıtmasının nedeni görelim beraber.
Efendim?
Evet.
Geldi geldi. Aha, evet. Tamam, okey. Çok sağ ol. Aha, kolay gelsin.
Evet. Şöyle çıkartıyoruz. Ver abi bana. Bak, su akıtmasının nedeni bu. Şimdi burada karlama yapıyor. Karlama yaptığı zaman bütün pislikler şuradaki giderlikten arkaya yoğuşma haznesine gitmesi lazım. Orası tıkandığı için içeriye su veriyor. Bu böyle. Şu tarafa. Peçete alayım abi, şurayı bir sileyim. Ver abi, başka yok mu?
Benim o şey taşınacağım dediğin evdeki şeyin dar ya. Terminator olmaz oraya.
Tamam abi, sen bilirsin. Evet, burayı temizliyoruz, sıkıyoruz.